Spor 11 kişi tabak.
Tarık dişi ha.
Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. 7-24 rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Aynı Bursa Spor, 11 kişi tabak spor. Number 7 era 7 mermi 7 mekan spor Jefret.
Sürtükler kaçamaz ortamdan. Bodrum'dan 15 arabayla. Ateş.
7-24 rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.
Karı gibi adamsın, senden mislik olmaz anlarsın. Senin şarkılar girer kok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan.
Tezgahınız yavaş, parazit yapma WhatsApp'tan araş. Fanlardan daha çok dinler şarkılarımı emniyet.
Melek dolu MOBS'de beni almazlar kod dese tezgah. Tezgahın yavaş amcık ondan fes değil de EFT. Karışık durum almadım burun yükselir burun koklayıp durum ben de bir kurum.
Karışık durum almadım burun.
Karı gibi adamsın, senden mislik olmaz anlarsın. Senin şarkılar gelir bok gibi, benim şarkılar girer kok gibi burundan. Orospu yolundan, yürü abinin kolundan. Pis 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 kim değilsin harbiden, git kankanın yolundan.
7-24 rush. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin naaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz naş naş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktoramız yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Maaş.
Tarık ver kaydı.
Maaş. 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 Ma ma maaş. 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 Maaş.
7-24. Benim çocuk seni kaldırır, senin çocuklar senin maaş. Siz sürtüklere story, biz sürtüklere çekiyoruz maaş maaş. Cefret all time, lokomotif tüttürüyor saş şaş. Doktorumuz yok, kazanıyoruz iki doktor gibi maaş. Benim çocuk, senin çocuklar. Siz sürtüklere çek maaş. Cefret lokomotif tüttürüyor doktor. Kazanıyoruz iki doktor gibi maaş.